Saygıdeğer arkadaşlarım, Evet söylüyoruz ya bu Tayyip 100 yılın felaketi diye. Gerçekten öyle ya Tayyip'in has avadesinden Murat Kurum'un söylediği şu söze bakın ya. Cumartesi günü 31 Mart'ta bir tarafta Gazze için mücadele edenler, bir tarafta ülkenin birliğine kastedenler var diyor. Senin Gazze'yi ağzına almaya hakkın var mı ya? Ya İsrail Ortadoğu'da en büyük desteği veren birinci ülke Tayyip'in yönettiği ülke değil mi ya? Gazze'yi bombalayan uçaklar Konya Karapınar'da atış talimi yapıyor. Kürecik'teki radar üssü İsrail'i koruyor. İran'dan gelecek füzelere karşı onların İsrail'e ulaşmasını engelliyor. Ve sen Gazze Savaşı'nın başladığı günden bu yana her gün yedi gemi gönderiyorsun ya İsrail'e. Silah ve her türlü mühimmat taşıyan gemiler gönderiyorsun. Ve geçen Ocak ayında rekor kırılıyor ya İsrail'den yapılan ithalat. Ya bir tarafta İsrail'in Siyonist celladın en büyük destekçisi var. Lafa gelince de Azze'nin savunucusu ol. Bu ne düzenbazlık böyle ya? Bu ne ahlaksızlık? Hiç mi utanma aranma yok sizde ya? Ama yok ya. Ya bu Murat Kurum'un aslında insan içine çıkamaması gerekir ya. Ya bu şehircilik altyapı bakanlığı yaptığı dönemlerde ve daha öncesinde Tayyip Giller yedi defa İmar barışı diye imara bu çıkardılar ya. Bütün kaçak yapılara ruhsat verdiler. Deprem bölgesindeki inşaatların büyük çoğunluğunu yapan, yüzde seksenini, doksanını yapan Tayyip yanlış yandaş müteahhitleri ya. Böylece de yüz binlerce insanımızın ölmesine sebep oldu bu insanlar. Şimdi ağzı kulaklarında pozlar veriyor. Resimleri yapıştırılıyor sağa sola. Posterleri asılıyor. Ve böyle konuşuyor bu adam ya. Tayyip aynı gün pazar günün gazetelerinde arkadaşlar. Yine Sözcü'de birinci sayfada 2019 seçimlerinde Tayyip'in söylediğini aktarmış gazeteler. Gördük ayık 2019 Mart seçimlerinde yerel seçimlerde pazar günü süsü mi diyeceğiz, binalı yıldırım mı diyeceğiz? Bakın yani avanesinden milyar ayı yıldırıma vermeyen, oy vermeyen Sisi'ye oy vermiş olacak arkadaşlar. Mısır lideri Abdülfettah Sisi'yi desteklemiş olacak. O günlerde ne diyordu Tayyip? Sisi için darbeci, katil, firavun diyordu değil mi? Ortaçamcı, işit benzeri bir tarikatın, hareketin, partinin lideri olan Müslüman kardeşler sıfatlı Muhammed Mursi'yi destekliyordu arkadaşlar. Sapık, ahlaksız Muhammed Mursi'nin ideolojisini sözüm ona dinini destekliyordu ya. O yüzden siz yemiş vardı. E şimdi ne oldu? Sisi'nin ayağına gitti. Genel üstüne ağzı kulaklarında tokalaşıyor Tayyip Ve değerli kardeşim Abdülfettah Sisi diyor ya. Yani bunlar ne biçim adam böyle ya? Ya kimlerle böyle önce düşmanlaşıp sonra ayağına gidip dostluk kurmadı mı bu ya? Suudi Prens Salman önce katil dedi Sonra kırmızı halı döşetine karşıladı Türkiye'de. Kaçak sarayında yemek verdi ve Suudi yücedir diye Suudi marşını çaldırdı ya. Birleşik Arap Emirlikleri şeyine yine yandaş gazetelerine şerefsiz diye manşet attırdı. 15 Temmuz'un filan sonu dedi. Sonra ayağına gitti ya. Ya Irak başbakanı Maliki'ye bile öylesem benim ayarımda değilsin sen kimsin dedi. Sonra ayağına gitti, ya bu Tayyip, gelecekte bunun tarihini yazanlar bu Tayyip ve avanesi için tükürdüğünü yalama üstadı, hiçbir neler taşımayan bir yaratık, insani, vicdani, vatana dair Hiçbir demir taşımayan insan ve etrafındaki avane da aynı kategoride diyecekler arkadaşlar bunlar için. Amerika işte böylelerini keşfedip, devşini, partileştirip iktidara getirmiyor ve 22 yıldır iktidarda boşuna tutmuyor arkadaşlar. Ya böylesine hiçbir ahlaki değer taşımayan bir insan, tavşan kadar yürek taşımayan bir insan 22 yıldır iktidarda ya. Cumhuriyet tarihinin kesintisiz en uzun süre iktidarda kalan lideri ve bunun partisi ya, bunun avanesi ya. İnsan nasıl kahrolmaz arkadaşlar? Halkımız nasıl böyle körleşti ya? Nasıl böyle mezuplaştı? Ama işte 1400 yıl öncesinin Mekke, Medine köleci toplumunun örfünü siz din diye ambalajlar ve imam hatiplerde, ilahiyat fakültelerinde Kur'an kurslarında, tarikatlarda, cemaatlerde ve onlarca televizyonda yüzlerce radyoda durup dinlenmeden halkımızın kafasına boca ederseniz e, olacağı bu arkadaşlar ya. İnanın artık şu şartlarda bu 1400 yıl öncesinin köleci toplumunun Mekke, Medine, Örkü'nün İslam diye İslam toplumlarına ve Türkiye'ye dayatılması felaketi olmuştu. Bir buçuk milyarlık İslam dünyasının arkadaşlar. İnanın bu Muaviye Yezid dininin afyonu en keskin Eroğlu'ndan en keskin, en saf kokainden daha fazla etkiye sahip uyuşturuculuk açısından. Bunu verdiniz mi halkımızın kafasına? Tamam. Hepsi 5 yaşında. Asla daha yukarı bir yaşta davranıp, düşünüp, algılayamaz arkadaşlar. O yüzden cellatlarının, hainlerin peşinden koşar böyle ya. Buna karşı mücadele ediyoruz arkadaşlar işte. Tek başına Amerika'nın desteklemesi bunca yıl iktidarda tutmaya yetmezdi bu 213 bin kişilik diyanet kadrosu bir milyonlarca imam hatiplerden geçirilmiş ve kafayı yakmış insanlar, tarikatlar, cemaatler insanlarda kafa bırakmıyor ya. Hep söylüyoruz ya bakmak, görmek ayrı, kavramak, anlamak apayrı bir şey. Herkes bakar görür nesneleri, olayları ama onları Gerçekte neyseler öylece anlayıp, kavrayıp, yorumlayıp, sonuç çıkarabilmek için sorgulayan bir akla ve bilime ve bilince ihtiyaç var arkadaşlar. İşte bu muhaviye yazıttığını onu blok ediyor. Onu yok ediyor arkadaşlar. Yarı mezun, yarı bir şekilde dolaştırıyor insanları. Stafya i̇şte hareketimizin kaynakları bunlar arkadaşlar. Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.